Evet. Tahmin ettiğim gibi arkadaşlar rezistans kopmuş. Bunun rezistansını değiştirmemiz gerekiyor. Rezistansları söktüm. Yalıtkan porselenleri de boşa çıkardım arkadaşlar. Arkadaşlar şu mekanizma birbirinden ayrılıp yapışması lazımdı. O yapışmıyordu arkadaşlar. Şimdi oldu bakın. Tık sesi de geliyor. Duyuyor musunuz? Şuradaki metali biraz böyle aşağı bastırdım. En üstteki şu metali aşağı doğru bastırınca bunu düzeltti arkadaşlar. Termostat artık çalışıyor. Arkadaşlar rezistans, yeni bir rezistans aldım. Şimdi bunun montajını yapalım. Bununla değiştirelim. Eski rezistansını görüyorsunuz. Bu arada bu rezistans, yeni taktığım rezistans 2500 watt arkadaşlar. Üzerinde yazıyor.
Arkadaşlar bu arada kablonun da sağlamlık testini bir yapmak istiyorum. Şöyle bakalım. Evet, bu sağlam. Buraya bakalım. Bu da sağlam. Topraklamamızı da kontrol edelim arkadaşlar. Bu da sağlam. Şu anda açtım. Isınmasını beraber görelim arkadaşlar. Çok güzel oldu arkadaşlar. Termostatını kontrol ediyorum. Evet, kapatıyor, açıyor. Evet sevgili dostlar, bir projenin daha sonuna geldik. Isıtıcıyı 100 liraya bit pazarından aldım. 75 liraya da rezistans aldım. Toplamda bu ısıtıcı bize 175 liraya mal oldu. Bize de güle güle kullanmak kaldı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.